Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta Oğuz Hademir ve ben tek vücutta kara delikten kaçmaya çalıştık. Eğer daha fazla bu şekilde farklı ve güzel içerikleri de kanalda görmek isterseniz ve aynı şekilde ekipli içerikleri de görmek istiyorsanız mutlaka yorumlarda fikirlerinizi bana belirtmeyi unutmayın. Videonun ilerleyen kısımlarına çıkan şifreyi de mutlaka yorumlarda yazın ki anında size kalp atabileyim. Lafı daha uzatmak istemiyorum. Hadi videoya geçelim. Kankalar ben koşmaya başlayacağım da bu çok çekiyor beni. Eyvah.
Aa, at gidiyor. Ya ama dur dur, biz gitmemeliyiz.
Oğlum gidiyor. Kanka biz öldük.
Kim koşuyor?
Kanka ben koşuyorum da koşamıyorum. Tamam Karadeli uzağa götürdüm. Şu köyü bir talan edip artık kaçalım gidelim. Bu arada arkadaşlar saldırgan tavırda... Yok, saldırgan tavır denmez ona lan. Ne denir ki? İşte kılıç görevini Oğuz hallediyor. Kılıç ne bileyim kazmadır. Bir dakika ya. Kanka kılıç saldırma sayılıyor mu?
Kılıç saldırmanın niye sayılmasın kanka?
Ay
Kılıç.
Kafalar niye kaçıyor?
şey kılıç diyorum pardon, kazma kazma.
Kazma saldırma yok canım, sayılmaz.
Kazma kır yemek
Kırma
Bu arada
ye yemek açız.
sayılır.
dur yemeği yiyeyim de envanterin slotunu oynattığınızda bende de gidiyor bu arada bak. Onları ben oynatmıyorum şu an. <laughs> Tamam, kimde oldu belli oldu zaten. Bu arada arkadaşlar eğer daha fazla bu şekilde farklı içerikleri de görmek istiyorsanız mutlaka bir like'larda ve yorumlarda tepkinizi belirtmeyi unutmayın da kanka şu kaskı giyebileceğim mi artık ya? Rulet gibi oldu. Bak bak arkamdan geliyor kaska bak.
Ben hala çeviriyorum bu arada.
Ya şunu giyin artık ya.
Ben sadece bu sesi yapmaya gelmişim değil mi?
Şunu bir giyin harbiden, adam sadece eğiliyor.
<laughs>
<laughs> Kanka Karadel'e doğru gidelim mi? Action ister misiniz biraz?
Kanka lütfen hayır.
Lütfen hayır.
<laughs> Evet.
Karadelik birazdan zaten köyü talan eder. Çöle mi girelim? Nereye gidelim? Karar verin. Üçümüz tek vücuttayız şu an.
Kanka bence çölde temple bulabiliriz. Kim hareket ettiriyor bizi ya?
Kanka hareket ettiren benim. Kıran Hado, saldıran da sensin.
Tamam.
Yani istediğin gibi takıl kanka.
Saldırırken ses çıkarabilir miyim? Böyle ısırıyor gibi.
<laughs> İstediğin gibi takıl da kanka.
Yapsam böyle.
Şöyle bir sorunumuz olacak. O korneyi ben yapabileceğimi sanmıyorum da. Bu ne oğlum? Farlent'e mi geldik?
O ne?
Karşı görüyor musunuz?
Kanka yok. Benim çanklar kısıkmış.
Tam boş verin o zaman, <laughs> görmeseniz olur.
<laughs>
Çölde geziyoruz zaten boş boş da. Bir şey söyleyeceğim. Hiçbir şey yok bu çölde. Ve bu çöl çok küçükmüş.
Ve bu çöl çöl değil.
Evet harbiden çöl değil bence. Kum birikintisi desem daha iyi olabilir kanka, baksana. Dümdüz yürüyorum hala, hiçbir şey çıkmadı karşıma.
Kanka ama şu an köye dönemeyiz. Köyde bir kara delik mevcut.
Kanka o köye mümkün değil dönülmez zaten.
Iron Golem'i aldık mı biz oradan? Biz niye ona gitmedik?
Iron Golem'den aldık. Geri döneyim mi?
Kardeş bize bu tarz...
Geri dönmemi ister misiniz?
<laughs> Hayır.
Aha Oğuz dur dur, saldır kanka şunlara. Tamam tamam vurun. Dur zıplayayım şöyle. Bunu indirmemiz lazım.
Şimdi ben hem kırıp hem vurabiliyor muyum ya?
Kanka sen vuramıyorsun. Bende de o vurma işlemi çıkıyor ama maalesef vurulmuyor. Bak etle vuruyor biri.
Peki
O etle vuran benim işte.
niye bu olayı ben üstleniyorum ya?
Kanka sen koşturmak istemiyorum dedim. Ben de buna koydum seni.
Ağaç kıralım da yatak
En
<laughs>
yapalım. Dur dur.
layık buydun. Hado kır. Bu da sende.
Dur dur ağaç kıralım da
Tamam ben avcıyım.
Tamam.
yatak yapalım yatak.
Bu da Hado'da kanka. Üçümüz aynı yatakta yatabiliyor muyuz acaba? Onu düşündüm bak.
Ve bu kara deliğin büyüme derecesi ne kanka? Biz böyle rahat rahat takılabilir miyiz?
Kanka birazdan ya işte şöyle diyeyim, ne kadar çok eşya toplarsa o kadar çok hızlı büyüyor diyebilirim sana.
Me.
Ne kadar çok blok o kadar iyi zaten.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Biz şu 3 koyunu öldüreceğiz diye var ya ömrümüz gitti ha.
Az yaklaş da burayı. <laughs>
Kanka yakınım ben, dibindeyim. Heh tamam.
Heh.
Şimdi envanter kimde? Bende mi envanter? Aynen bendeymiş o. Güzel. Şöyle. Aa bir dakika. Çalışmasını ben koyamıyorum. Sizde konacak.
Koyuyorum. Dur dur.
Koy kanka. Eyvah bende de konmuyor.
Koyamıyorum ben de.
Beyler <laughs> çalışmasını koyacağız diye bittik,
Al sen koy.
<laughs> Kanka bir şey diyeceğim.
ben söyleyeyim size.
Ben de koyamıyorum.
Dur şöyle zıplayayım, altıma koyabiliyor musunuz?
Kanka biri bence yalan söylüyor. Biriniz koyabilmeli. Bak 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 bak.
Ah.
Tamam koydu sonunda.
Biri koydu.
Oh be. Şimdi yatağı yapıyorum. Üçümüz aynı yatakta mıyız? Haliyle gerçi. Bir tane yataklık yapılıyor. Aha.
Düştü.
Yok yok.
Uf oldu. Beyler bu arada kara delik geldi.
Tamam.
<laughs> Kara delik geldi. Bak yanımızda.
Aa geliyor.
Yatağa koyun, yatağa koyun kanka, elimden gitti
Kanka. Kanka
Crafting'i al da gidelim.
yatak.
sence kara deliğin yanında uyumak ne kadar mantıklı? Kaçmamız gerekiyor.
Kanka bilmem ne, kara delik çekmeye başladı.
Kanka yürü yürü yürü. Crafting önemli mi? Yürü.
Oğlum kara delik çekiyor, yürüyorum zaten. Ben gittikçe o daha çok çekiyor beni.
Ha öyle mi? Tamam pardon.
Hayır gidiyoruz beyler.
<laughs> Kanka yok.
Lütfen ölmeyelim lütfen, bir tur daha istemiyorum.
Başarabilirsin bak. Biz 3 adam gücündeyiz.
Ben de ondan ya.
Aha çıktım. Şu ekmek elma bir şeyler yememiz lazım. Geliyorlar.
Ya yok, bu adam bizi aldı götürecek ya.
Kanka fena geliyor arkamdan da kaçacağım.
<laughs> Ama bir şey diyeceğim. Oğlum ben bu kadar hızlı geleceğini düşünmüyordum.
Aha kaçtım.
Aa helal.
Aa iyi.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Yatak envanterinizde gözüküyor mu?
Yo bende gözüküyor.
Ha tamam, sende gözüküyorsa sıkıntı yok. Çünkü bende gözükmüyor.
Aşağı götür de koyayım yatağa.
<laughs> Cümledeki devrikliğe bak yalnız. <laughs> Kanka Creeper.
<laughs> Aha karşıda bir çöl daha mı var?
Oğuz Creeper.
Hayır hayır kaç kaç. Ne Creeper'ı öldürüp ne yapalım?
Kanka öldürseydik iyiydi. Birazdan yatırmaz bunlar bize. Hadi koysana yatağa.
<laughs> Sorunlarını da böyle mi başladı?
Koyulmuyor. Yarım
Evet.
Kanka.
blokluk yerdesin ya.
<laughs> Kanka.
Ya Hado bir yatak koyamadın ya. Allah'ım ya Rabbim.
Yatak yarım şu an bende gözüken.
Lan bir şey olmaz, koy gitsin.
<laughs> Yastık
Koyulmuyor. <laughs>
Abi gene bir yer.
var sadece. <laughs>
<laughs> Bende de öyle, bende de öyle bak. <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Kanka nereye koyacağız bunu? Bak şurada bir yerde bence bir yer. Ah koy uyu.
Aha koydum. Koydum tamam yattım.
Tatlı rüyalar.
Üçümüz aynı vücutta mıyız?
Ben ayak... Yok kanka ben astral seyahate geçtim.
<laughs> Tamam halloldu halloldu.
Öyle oldu bak.
<laughs> Şu yatağı kırın da gidelim, gözünü seveyim ya.
<laughs>
Abi nelerle uğraşıyoruz ya. Aa tapınak mı o?
Izgara kemik var.
Ha köymüş.
<laughs> No protein.
Tamam kanka şu etleri tutsanıza yiyelim. Allah kaktüs oturdum. Tamam yiyorum.
Aa köy. Tamam çok güzel.
Köyü bulduk da yalnız şöyle bir sıkıntı var ha.
Tavşanı avlamama <laughs> gerek kalmadı. Hele hele bu vücutta.
<laughs> Onu fark ettim, o yumrukla hissettim onu ben. Kara delik birazdan hortlar yalnız, köyü bir an önce talan etmek lazım.
Kanka tamam koş koş gidelim.
Dur gidiyorum, depoyu fullledim. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Çok yüksek ihtimalle o yatağı koyduğumuz yerde falan şu an kara delik.
Kanka bence daha da gelmiştir biliyor musun? Bence biraz...
Bakalım gidelim mi?
Hayır hayır saman balyası toplayıp uzayalım kanka.
Neyse gitmeyeyim dur ya.
Bir tane de tekne yaparız.
Abi siz de hiç action'a gelmiyorsunuz, anlamadım ki ben ya.
Kanka action bize geliyor çünkü. <laughs> Gerek kalmıyor.
O da doğru. Kanka saman balyasını kıracak mısınız artık?
Kanka.
Kesin Hado uğraşıyor bak bunda.
Kanka cici kuş uyuyakaldı herhalde.
Aynen cici kuş öldü. Aa yatak, bir tane daha yatak buldum.
<laughs>
Tamam güzel güzel. Çalışma odası al Hado, çalışma odası diyordun al. Tamam bunu da aldım.
Şu an Hado gördü her şeyi kırmaya çalışıyor.
Hado evet direkt tıklıyor kanka her şeyi.
<laughs>
Bak bak hareketlere bak adamın.
Kanka.
Elimde bir tane et sürekli yumruk atıyor kanka.
Oğlum düşünsene bir Minecraft videosuna geliyorsun. Bak şimdi hani o tıklamayı da otomatik yaptığını düşün.
Aha.
Bir Minecraft videosuna geliyorsun ve tek işin konuşmak.
Ne güzel değil mi? Ben de sadece W'ye basıyorum kanka.
<laughs>
3 kişi işi 0 efor video çekiyoruz şu an.
<laughs> Yalnız burada tahta yok galiba değil mi? Bir kılıç çapa mapa bir şeyler yapsaydık.
Kanka sanırım yok.
Köylü bir şey söyleyeceğim. Bence golem öldürürüz biz. Ne diyorsunuz?
Vallahi kanka ben de yeltenmeyelim diyorum.
Öldüremeyiz ya.
Ama şöyle yeltenebiliriz. Kılıcımız falan olsa yeltenebiliriz. Şu an
Aa yaparız.
Hadi yap yap.
Kılıçlık şeyimiz varmış.
Yap yap.
<laughs> Sese bak. <laughs> Kanka kılıç yaptım.
<chuckles>
Ama şu crafting'i kırmanız lazım.
Niye?
E kanka bırakmayalım. Tek crafting'imiz kaldı artık.
<chuckles> Kanka.
Kılıç Oğuz sende tamamen.
Tamam hadi altımıza.
WASD bende, saldırı sende, hazır mısın?
Tamam. Kanka.
Tamam ben de yere blok koyacağım hadi.
Tamam vur ve kaç bak, vur ve kaç.
Hado seç.
Ama tam altıma koyamıyorum.
Kaç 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 kaç.
Hado şunu kır.
Tamam şuraya çek.
Şunu. Lan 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 zıplamayın. Oğlum beni ittiriyorsunuz. Beyler öldük.
Hayır
Lan lan.
Biz burada öldük, ben size söyleyeyim.
blok geliyor. Kara delik geliyor.
Dur.
Kara delik geliyor.
Kara delik de geldi. Eyvah çekiyor kanka.
<laughs>
Ciddi misin?
Evet arkamda bak bak.
Allah! Kanka.
Zikzaklı gidiyor. Sağa doğru git, sağa doğru git.
Oğlum gittikçe daha çok çekiyor bu beni.
Git git.
Kanka git hızlıca ya.
Kaçacaksın.
Oğlum golemi de alamadık.
Oğlum olan golem oldu ya. Golem gidiyor. Kara delik yolcusu oldu golem.
Ne oldu?
Aha çekiyor.
Bir şey diyeceğim.
Kanka evet buraya atlamamız lazım Oğuz.
Harbi çekiyor mu? Kanka gitmemiz lazım o zaman.
Buraya atlatamazsak ölürüz.
Kanka git git.
Kanka koşuyorum da çok çekiyor.
Tamam yürü yürü. Non stop.
Şu yemeği de yememiz lazım ya. Ekmekleri, buğdayları topladık, bir ekmek yapamadık. Abi çok hızlı geliyor ya. Durun. Ne yapacağız buna?
Kanka bundan tekneyle mekneyle kaçmamız lazım anca. Tamam dur. Şu an çekmeden kurtuldun.
Tamam iyi.
Git.
Aynen gidiyoruz artık.
Kanka bir non stop 30 saniye koşman gerekiyor.
Koşalım koşalım. Oğuz tavşan alacak mısın? Yanımızda tavşan var.
Hayır hayır. Odun yok mu?
Kanka hiçbir şey yok ki. Bu nasıl çöl? Ha dur odun. Gördüm.
Bir şey diyeceğim. Dur dur. Crafting'imiz vardı sanki. Kırmış mıydın?
Kırdık. Aldım envantere.
Tamam kanka.
İkinci slottan koymanız lazım.
Hemen hemen yemek. Hemen yemek. Hemen yemek. Koy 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 koy. Hado
Koyulmuyor.
Eyvah.
Hareket etme.
sende galiba.
Hareket etme.
Tamam koydum koydum koydum. Bu anlamadım ben. Rastgele veriyor herhalde ya. Bir Hado
Yo yo.
Bas kanka
koyuyor bir sen.
Senin için koyulmuyor.
ekmekleri.
Kanka yapıyorum. Çekerse kara delik zaten ekmekleri diyemeyeceğiz gibime geliyor ama.
<chuckles> Tamam. Hadi gidelim.
Kırın kanka şunu.
Crafting'i alalım. Çok önemli.
Kır kır kır.
Evet.
Aha tamam. Bu arada havada kararıyor ha. Kara delikten oluyor bunlar.
Yemeği ye. Yemeği ye.
Ha dur onu unuttum ben. Ekmeği seçin, ekmeği, çubuğu seçiyorsunuz. <laughs> Abi çok zor ya.
<chuckles>
Seçen benmişim ya. Onu anladım.
Heh tamam güzel. Hado bunu 15. dakikada anlaman daha komik bir sorun ama.
<laughs>
Kanka odunlara gel. Oha bir dakika yağmura bakın. Tek blokta yağıyor resmen. Hado odun diyordun, al getirdim oduna.
Bir tane balta yapsaydın keşke.
Odun yok ki işte, ondan toplatıyorum.
Kıramıyorum. Hareket ediyorsunuz.
<chuckles>
Yo hareket yok, sıfır hareket.
Adam her şeyi elleriyle yaptı bütün oyun.
Harbiden ya.
<laughs>
Tam emekçi. Bir şey söyleyeceğim, gelmeden hemen yaparız bence. Hado çalışmazsa. Heh tamam. Balta yapıyorum değil mi?
Evet. Geliyor geliyor. Geliyor.
Sanki evet bir şeyler dökülüyor.
Nerede geliyor oğlum? Aa gördüm gördüm kanka, kır kır kır.
Bir şeyler dökülüyor.
Allah'ını seven kırsın şu çalışmasını çabuk.
Ya bırak çalışması.
Hadi kaçın gidiyoruz.
Yürü.
Tam çekmeye <laughs> başladılar gene.
<chuckles>
Abi bu ne ya? Oğuz'a yalnız bir tavşan avlatamadım ya. Gözüm kapalı gideceğim bak.
Kanka tavşanlar çok sevimli hayvanlardır.
Demeyin. Kanka olsun olsun, etleri sağlam oluyor. Diyeceğim de 55 tane ekmeğimiz varmış. Bu nasıl bir açgözlülük ya. <laughs> Yeni fark ettim onu bak.
<chuckles>
İyi koşuyoruz. Acaba bu lava havuzuna falan ne yapıyor ki lav? Lava havuzunu da alıp böyle yukarıya mı çıkartıyor onu merak ettim.
Böyle şey yapıyor.
Kanka tekne yapalım. Suda rahat gideriz bak. Böyle cidden ne yemek dayanır bize ne bir şey yapar. Şu şeyi tutsana Hado. Envanterden çalışmasını.
İyi.
Getirdim bak 3. slota. Tamam.
Bizim tahtamız var mı ya?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bir tane tahta eksik, durun. Şunu kırsanıza.
Ne yapacaksın?
Hado tut şunu Hado. Tekne yapacaktım. Abi bir şey söyleyeceğim. 3 kişi olunca bu kırılma hızı falan da mı arttı? Ne yaptı? Bir yavaş geldi gözüme benim.
Adam arkamızda mı kara delik?
Kanka arkamızda bir yerde şöyle F5'te bakayım.
Kara deliği adam olarak nitelendiriyorum da.
Onu fark ettim ben de.
<laughs>
Hadi şunu da kırsana. Var ya Oğuz harbiden dünyanın en rahat videosunu falan çekiyor galiba şu an.
Kanka şu an düşünüyorum ne tarafa gitsek ne yapsak?
Oo.
Bu fırtınanın
Hareket edince koyamıyorum.
Kanka bu fırtına bizi hiçbir şekilde...
sonu gelmeyecek mi?
Sonu şöyle gelecek. Birazdan muhtemelen içinizi içime çeker zaten. Bir şey söyleyeceğim. Bir tane daha kırmamız lazımmış Hado. Oğuz yukarıdan
Bence
Kardeşim bir durma.
bakıyorum da nerede onu anlamadım.
Dur dur bir dur da.
Durdum pardon.
<laughs> açık denizlere gitmeliyiz.
Senin de aşağı bakman gerekiyor benim kırabilmem için.
Tamam şuraya da kır.
<laughs>
Tamamdır hallettik. Ay, lan onu niye kırdınız? Tekne yapacaktım. Hado tut, çalışmasını tut. Aa geliyor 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 gördüm.
Aa bak.
Hadi acele. Eyvah. Kanka biz bunu yapamayacağız ya.
Bırak gidelim o zaman hadi.
<laughs> Tamam tekne yaptım, suya gidiyorum.
Niye oğlum bir tekne yapmak niye bu kadar zor? Kanka
Kara delik geliyor.
Oo bloklar geliyor.
öyle suya arkaya gitsene, niye dağdan iniyorsun? Arka tarafa gitseydin.
Sizin panik anınızı test ettim ben. Sınıfta kaldınız.
<laughs>
Beyler dayanın, kurtulacağız.
Kanka.
Az kaldı.
Kanka sen bu dağdan çıkabilir misin? Göreceğiz bakalım.
Ben bu dağdan çıktım. İzle. Bu dağdan çıkarsam 5 tane çiğ yumurta içtin.
Kanka her sabah içiyorum zaten.
Ondan dolayı zaten yarınkini de benim için işte yaptım.
En sana
<laughs>
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim.
Kanka.
Harbiden çok çekiyor bu sefer, çok büyümüş bu kara delik. Zıplatıyor falan, bir şeyler yapıyor.
Kanka öyle bir şeyler yuttukça daha da büyüyor.
Öyle öyle.
Benim
Niye durdu? Ha.
Kanka bir durmuyoruz işte, kara delik çekiyor arkadan.
<laughs>
Keşke durabilsek. Hop parkur, Oğuz'dan öğrendim. İçimde ya, anlarsınız.
Yemeği ye yemeği al abi.
Kanka yemek falan yiyemem, arkada neler çekiyorum bir bilsen.
ruhani destek.
Ben hissetmiyorum ki onu.
Ya sen hissetmezsin tabi, olan bana oluyor çünkü. <laughs> Beni çekiyor da sen sadece
<laughs>
Neyse şu çöle tekneye koy da
kuruyorsun kıyıyorsun.
Bizde sadece kanka görüntü böyle biraz sarsılıyor gibi oluyor.
gezelim.
Hissiyat yok.
Kanka bloklar falan bir anda uçuveriyor arkamda. O panik anı yaratıyor bende. Bir su bulabilirsem iyi olacak. Ha bak şu. Kanka ben diyorum ki suyu oturalım tekneyle. Tamam, bizi çekerse tekneyle uçmayı öğreniriz. Koyun kanka tekneyi.
<laughs> Kanka çok büyük bir şey de
Bence yapmayalım öyle.
Koy kanka koy, hiçbir şey olmaz koy.
deneyeceğiz ama.
Tamam bindim. Herkes bindi mi?
Kanka bak kontrol bende olsa bunu denemeye <laughs> cesaret edebilirdim de.
Kanka sen gözleri kapat, emniyet kemerini tak bekle. Bak drift bile atıyorum.
<laughs>
Daha ne yapayım? Şimdi gelir zaten.
Oğlum şu an kaçamadığım bir korku filminde gibi hissediyorum kendimi.
Kanka şu an korku odasında sıkışmışsın gibi düşün. Tüneldesin, arkandan da geliyorlar.
Kanka bittik.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Ya ama bir şey diyeceğim, bizim kurtulma şansımız yok ki.
Var var, sen rahatta kal, ben hesapladım.
<laughs>
3,1 15 aldım pi'yi. %45 çeyrek oranında hayatta kalmamız lazım. Nasıl ihtimaller?
Bence bir şey diyeyim mi? Kara delik bizi çekerken teknedeyken sen bizi ayır.
Kanka mantıklı. Yapalım mı bunu? 3 tane kılıç tutuyoruz zaten arkamdan.
Evet.
Baksana kılıçlar geliyor.
<laughs>
<laughs>
Beyler çekmeye başladı tekneyi, fark ettiniz mi bilmiyorum.
Nerede?
Ve benim de oyun kasmaya başladı.
Aha.
Suda kalabileceğimizi
Bu ondan mı oluyor?
Kanka
Oğlum hava çok kötü karardı.
sanmıyorum ben.
Bu ne?
eyvah, arka görüyorsunuz mu? Bak döndürdüm. Bloklar uçuyor. Bak bak bak.
Kanka. <gasps>
Beyler geliyor.
Oğuz.
Baby çok çok büyümüş ama kara delik.
Oğuz.
Bunu niye burada deniyoruz? Ayır bizi baby. Kurtul benden.
Kanka o iş sende Oğuz, o iş sende. Ayırdın ayırdın ayıramadın. Geldi geldi geldi. Fena çekiyor. Oğuz bir şeyler yap.
Ah! Kanka.
Oğuz acele acele. Oğuz dibimde, vallahi dibimde, zor tutuyorum. Hayır gidiyoruz.
Geliyor.
Beyler çok büyük. Gözünü seveyim kaçın. Bir şeyler yapın.
Kanka kanka.
Oğuz lütfen lütfen. Oğuz gidiyoruz.
Kanka yapamadım. Kanka yapamadım.
Oğuz gidiyoruz.
Ayıramadım. Kanka ne vurayım kırayım.
Elveda dostlar. Kanka istediğini kır bu saatten sonra.
Eyvah kara delik bizi yedi.
Elveda dostlar. Sizi çok seviyorum. Sizi tanımak çok güzeldi. Kanka bakın kara delikten kurtuldum. Bu bir taktikti. Fake attık kara deliğe.
<laughs> Ana bizim eşyalarda promosyon gitmiş.
Nasılız? <laughs> Ana bir şey söyleyeceğim. Oğuz sen geldiğinde Hado'yu orada unutmuşuz.
<laughs>
İçimde gözükmüyor Hado. Aa arkada
Ciddi misin?
Buradayım buradayım, ben de buradayım.
Creeper var. Dur dur kaç. Ha burada mısın? Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kara delikten kaçma anımız da bu şekildeydi. Eğer daha fazla bu şekilde de farklı içerikleri kanalda görmek istiyorsanız mutlaka yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bugünlük de artık bizden bu kadar olsun o zaman. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Bom patladı bak. Bom.
Güm.